Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Piyasanın yukarı yönlü olduğunu söylemiştik. Piyasanın yükseleceğini de söyledik. Diğer videolarımı izlerseniz piyasanın ilk çıkış yapacağı yeri söyledik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Piyasa benim görüşümde yukarı yönlü ilerleyecektir. Piyasa şu anda mesela bir düşüş eğilimli aşağı doğru geldiğine bakmayın. Bir E M A elliyi test etti. Ama anlatmış olduğum videoların hepsinde söylüyorum zaten. Likitasyonlar alarak ilerleyecekler. Şimdi elli x, yüz x, yetmiş x, yirmi x veya da insanlar işlem açıyorlar. İşlem içerisinde işlemi büyütmeye çalışıyorlar. Özellikle bu kaldıraçlı işlemlerde çok fazla denenen bir şey bu. Şimdi pazar bu şekilde yüklü bir şekilde ilerleyemez. E son zamanlarda şöyle bir şey var. Pazar zaten çok doygunluğa ulaştı. Ya pazar bu doygunluğa ulaştı. Bu şekilde başlangıçta size vererek ilerleyemez ki. Belli orantıda likitasyonları alarak ilerleyecek. Şu anda az önce yapmış olduğu olay tamamen likitasyon alma olayı. Daha önceki videomda söyledim. seksen dokuz bine kadar da inebilir. Ama pazar yukarı yönlü ilerleyecek. Devam edecek yani burada. Özellikle bu, bu dönemlerde e, likitasyonlar arasında para alınır. Ya trade yapılır buralarda. yüz iki bin yani E M A iki yüzün üzerine çıktıktan sonra yüz iki bin üzerinde de kapanış yaptıktan sonra dip bölgeler. Buralarda artık şey alabilirsiniz. E, herhangi bir coin alıp dip yapıp da devam etmesini bekleyebilirsiniz. Zaten o zaman pazar tamamen onay vermiş oluyor. Sadece bazı sorunlar var. Bazen çok olumsuz bir haber geldiği zaman piyasa çökebilir. Bunun için Bitcoin'i de sol tarafta takip ediyoruz. Genel olarak baktığımız zaman piyasa yukarı yönlü devam edecek. Ama dediğim gibi likitasyonları alarak ilerleyecek. Bununla ilgili şimdi grafiklerde size daha detaylı anlatacağım. Çok iyi izlerseniz ve videoları takip ederseniz hem nerelerden çıktığımı hem nerelerde long aldım, nerelerde short aldım. Dün mesela doksan üç bin üç yüzden short'a girdim. Az önce short işlemi kapattım. Şimdi bekliyorum. Tekrardan long işleme geçeceğim. Ama buralarda aceleci olmamak lazım. En büyük sıkıntı bu. Hemen atlayalım. Hemen pazar kaçtı. Pazar uçuyor. Ya böyle bir şey yok. Bakın pazar şöyle bir yumuşar zaten. B T C'yi takip edin. Yumuşadığını anladığınız zaman tık içeriye giriş yapın. Yukarı çıktı. Satış yapın. Aşağı geldi. Tekrardan alın. Ne zaman E M A iki yüzü kırdı? yüz iki bin e, direncinin üzerinde durdu. Bir günlük kapanış yaptı. Daha daha rahat girişler olacak. Ama şu bir gerçek. En büyük paralar boğada kaybedilir. Piyasa yükselirken kaybedilir. Buralarda iştah çok yüksek oluyor. Kişi mesela elliye yirmi x açıyor. Atıyorum kaldıraç işlemde. Aa gidiyor diyor. Bir elli daha atıyor. Aa tamam daha gidiyor. Bir yüz daha atıyor. Pazar şöyle küçük bir oynama yapınca bütün işlemler yok oluyor. Bunun gibi grafiklere geçiyorum. Günlükte E M A elliyi geldi test etti. Bakın görüyorsunuz. Hafiften bir altına kılçık attı. Şu anda burada durmakta. Şimdi çok fazla pozisyonlar gelirse benim tahminimce bir seksen dokuz bin denemesi de yapıp tamamen likitasyonları yok edip yukarı yönlü gidecek. Ama buradan da yukarıya devam edebilir. Çünkü piyasanın genel olarak e, durumu yukarı meyilli. Ama kontrol etmemiz lazım. seksen dokuz binde deneyebilir. Buradan devam da edebilir.
Benim görüşümde küçük bir daha bir korkutma yapıp yukarı yönlü ilerleyecek diye düşünmekteyim. Ethereum'a geldiğim zaman arkadaşlar Ethereum üç bin yüz bandının üzerinde. Artık burayı, bu direnci destek haline getiriyor. Eğer devam eder üç bin üç yüzü kırarsa, ki geldi bir denedi. üç bin üç yüzü kırar, üstünde durarsa piyasa daha da hareketlenir. üç bin dört yüz ellini kırıp üzerinde durduğu zaman, bir günlük kapattığı zaman arkadaşlar rally başladı demektir burada. Çünkü e, Ethereum destek veriyor. Altcoin'ler için ciddi anlamda belli bir hareketlerin başlandığı e, mesajını vermek. Yalnız buralarda hep şuna dikkat etmek lazım. Olumsuz bir haber gelirse piyasa bir anda çakılabilir. Bunlar hep yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Biz bunlara göre daha büyük pozisyonlara giriyoruz. Şu anda girmiş olduğumuz pozisyonlar küçük pozisyonlar ve trade yaparak ilerliyoruz. Ama buradan sonra büyük pozisyonlar girip artık alttan aldım deyip yukarıya çıkmasını bekliyoruz. Şimdi Bitcoin dominansına geldiğimiz zaman pazarın zaten yukarıya doğru devam edeceğinin çok büyük mesajını veriyor. Bakın arkadaşlar elli dokuz şey direncini de kırdı, aşağı doğru meyillendi. Şimdi aynı zamanda Total üçe geleceğim arkadaşlar. Total üç genelde dokuz üzerinde durduğu zaman piyasa zaten olumlu mesaj anlamına geliyor. Yani piyasa artık ben yukarı yönde gideceğim, İçim dolmaya başladı. Yani artık bir yatırım alıyorum mesajını vermeye başladı. Genel olarak yön yukarıya doğru arkadaşlar. Ben piyasanın devam edeceğini düşünüyorum. Çok küçük belki seksen dokuz bin denemesi de yapabilir ama oradan devam edecek. Bu tarz piyasalarda az önce söylediğim gibi günlük trade'ler yapın. dört saatlik trade'ler yapın. Paranızı alın, çekilin. Ne zaman ki Bitcoin yüz iki bin üzerine gitti, E M A iki yüzü kırdı, yüz iki bin üzerinde bekledi. Ondan sonra daha yüklü, daha hızlı çalışmalara gireceğiz. Ee, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun.